Merhaba arkadaşlar, Borsayorum kanalına hoş geldiniz. İnşallah herkes için güzel bir gün olur, kazançlı bir gün olur. Ee, bizi soracak olursanız bizler iyiyiz. Ee, İnşallah siz de iyisinizdir. Şöyle bir Avrupa Kent Gayrimenkul'le başlayalım. Borsa yatay açıldı. Bu şekilde de devam ediyor. Avrupa Kent Gayrimenkul yüzde bir nokta dokuz artı da iki yüz elli dokuz bin lot alıcılı, yedi yüz altmış sekiz bin lot da satıcılı. Alan taraf İş Bankası yüz yirmi bin lot, Gedik yetmiş bin lot almış. Satan Vakıfbank altmış iki bin lot, Halk Bankası da kırk yedi bin lot satmış Avrupa Kent'te. Mega Metal e, sabah e, yüzde dokuza kadar yükseldi. otuz dokuz seksen ikiyi gördü. Ya otuz dokuz seksen iki tavanı mı? E, evet tavanı. Tavanı da görmüş gördüğünüz gibi. Ama orada çok fazla durmadı. Bilginiz olsun, hemen aşağıya geldi. yüzde dörde kadar da geri gelmişti. Bakalım bugün nasıl olacak? beş yüz elli bin lot alıcılı, bir nokta bir milyon lot da satıcılı Mega Metal. Vakıf sekiz yüz otuz altı bin lot, İş Bankası iki yüz seksen altı bin lot almış. Satanlar Şeker altı yüz otuz sekiz bin lot, A bir Kapital beş yüz seksen bir bin lot satmış Mega Metal'de. Sur Gayrimenkul'de yüzde bir nokta ikilik bir artı var. yüz on beş bin lot alıcılı, dört yüz yirmi dört bin lot da satıcılı. Gedik seksen sekiz bin lot almış, A L B altmış yedi bin lot almış. Satanlarda ise Triv yetmiş dört bin, Ziraat'ta altmış dört bin lot satmış Sur Gayrimenkul'de. Kuzeyboru yüzde altı buçuk eşleşmesi, sabah eşleşmesi tavandı Kuzeyboru'nun da. Bugün de seksen beş otuz tavanı seksen dört doksan beşe kadar da yükseldi. Yani tavana üç dört kademeye kadar da gelmişti hisse. Şöyle üç yüz elli bin nota üç yüz otuz bin not kademelerde dengeli görünüyor. yüzde yediye yakında artısı var. Vakıf iki yüz kırk dört bin not almış. İş Bankası iki yüz otuz bir bin not. Ziraat'te iki yüz bin not almış. Satanlarda ise Halk Bankası beş yüz otuz yedi bin not, Denizbank dört yüz on sekiz bin not, Osmanlı'da yüz elli, yüz elli bin not satmış Kuzeyboru'da. Cates Elektrik yüzde üç buçuk artıda üç yüz seksen sekiz bin not alıcılı, yedi yüz altmış beş bin not da satıcılı. Ziraat üç yüz yetmiş bin not almış. İş Bankası iki yüz seksen bin not, Garanti'de yüz kırk yedi bin not almış. Satan Şeker üç yüz doksan bin not satmış. Vakıf yüz elli beş bin not, Yapı Kredi yüz otuz dört bin not satmış burada. Begyo hafif eksi de on milyon lot alıcılı, üç nokta altı milyon lot da satıcılı. İş Bankası yedi yüz yetmiş bir bin lot almış. Halkbank iki yüz elli beş bin lot almış. Gedik'te iki yüz otuz sekiz bin lot almış. Satanlarda Bulls Yatırım altı yüz seksen beş bin lot satmış. Yapı Kredi üç yüz otuz bin lot. Colendi'de iki yüz on dört bin lot satmış Begyo'da.
Şeker yatırım menkul değerler üç yüz kırk bin lot alıcılı, dokuz yüz yetmiş beş bin lot da satıcılı. Vakıf altmış sekiz bin lot almış. Marbaş kırk sekiz bin lot, Filip yirmi dokuz bin lot. Satanlar Meksa elli dokuz bin lot satmış. Garanti elli üç bin lot, İş Bankası elli bir bin lot satmış şekerde. Ekos'a bakalım. Sabah da bir fabrikanın bitirildiğine dair, faaliyete geçtiğine dair haber de vardı. Onun etkisiyle de elli altıya kadar da yükselmişti ama biraz kar satışı geliyor tabii Ekos'ta. Son dönemin gözde hissesi iyi performans göstermişti. Bir miktar kar satışı gelmese gayet makullü. Makul çünkü burada sürekli giden bir hisse sağlıksız bir yükseliş yaşar. Burada birkaç tane kap haberinden sonra tekrardan e, yükselişe geçmesi daha sağlıklı bir yükselişi beraberinde getirecektir Ekos'ta. iki yüz altmış sekiz bin lot alıcılı, bir milyon dört yüz bin lot da satıcılı burası. Ekos'la alakalı yorumlar geliyor. Ekos için fikriniz nedir, görüşünüz nedir, yorumunuz nedir diye arkadaşlar Ekos'ta ilk halka arz olmadan, bakın daha taslak izahnameden ben Ekos'la alakalı video çekmeye başladım. Daha taslak izahnamede, yani onaylanmadan on beş yirmi gün önce taslak izahnameyi inceledik. E, hem de S P K onaylı izahnamesini inceledik. Daha sonrasında tekrar tekrar video çektik Ekos'la alakalı. Hep şunu izledik. Astor'u kaçırmış olabilirsiniz. Kontrolmatik'i kaçırmış olabilirsiniz. Ama Ekos'u kaçırmayın dedik. Hep bu şekilde Ekos'la alakalı biz uzun vadeli olarak e, Ekos'u listemize eklemiştik ve nitekim de aynı şekilde duruyor. Şöyle alanlara bakalım. Alanlarda Yapı Kredi seksen yedi bin lot, Ziraat elli iki bin, Osmanlı'da kırk dokuz bin lot almış. Satanlarda ise Oyak altmış iki bin lot, Akbank otuz dokuz bin, Triv'de otuz sekiz bin lot satmış Ekos'ta. Agrot'a bakalım. Agrot'ta on beşin altına sarkmış. bir nokta dört milyon lot alıcılı, bir milyon lot satıcılı Agrot. Tacirler yüz yetmiş altı bin lot almış. Q N B Finans yüz elli beş bin lot, Ahlatçı yüz bin lot. Satanlarda Ziraat yüz seksen iki bin lot, Halk Bankası yüz kırk bin, İş Bankası yüz yirmi bin lot satmış Agrot'ta. Marbul'a bakalım. Marbul'da üç yüz on dört bin lot alıcılı, altı yüz on bir bin lot satıcılı. Vakıf almış altmış bin lot, A bir Kapital yirmi altı bin, Garanti yirmi beş bin. Satanlarda Akbank yetmiş beş bin lot satmış, İş Bankası altmış üç bin, Ziraat'ta kırk bin lot satmış Marbul'da. Bin Yatırımlar Holding'e bakalım. Burada da gün içerisinde üç yüz elli altı görülmüş. altmış üç bin lot alıcılı, yüz otuz altı bin lot da satıcılı. Alanlar tacirler on iki bin lot, Filip doksan iki dokuz bin iki yüz lot, Ünlü de dört bin lot almış. Satanlar Ziraat satmış on bir bin lot, Oyak dokuz bin iki yüz, Gedik'te dokuz bin lot. Satanlar da bunlar. Şöyle başka gözümüze çarpan hisseler var mı diye bakalım. Şöyle en çok yükselenlere bakalım. Orada Kafein yazılım var. E, dün bir ihale haberi de var. dört yüz seksen bin lot var tavanda. Ulaş Turizm var. iki yüz on yedi bin lot var tavanında. Ersu Gıda var. Tavan olmamış ama iki kademe var tavanında Ersu'da. Maktık'ta dört yüz kırk beş bin lot alıcılı, dört yüz elli sekiz bin lot da satıcılı. Diğer bir hisse Samat var. O da yüzde sekiz artıda iki yüz doksan dört bin lot alıcılı, iki yüz altmış bin lot da satıcılı Samat. Kuzeyboru yüzde sekiz yaptı bu arada. Kuzeyboru'ya tekrar bir bakalım. üç yüz elli bin lot alıcılı, üç yüz altmış bin lot satıcılı. Kademeler çok dengeli. Bayrak e, E B T taban var. Bayrak'ta üç yüz otuz beş bin lot alıcılı, doksan dört bin lot satış. Satış tarafı oldukça az Bayrak'ta. Sanika otuz üç altmış sekiz bedelsiz vardı biliyorsunuz. Ee, Sanika'da yaklaşık yüzde beş yüz olması lazım ya da yüzde altı yüz. üç yüz kırk yedi bin lot alıcılı, dört yüz kırk bin lot satıcılı. Burası da kademeler dengeli Sanika tarafında. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Ee, sizlere bu şekilde hem halka arz hisseleriyle alakalı video çekmeye çalışıyoruz. Yeni projelerimiz de gelecek arkadaşlar. Yani beğendiğimiz hisseleri, bilançosu iyi gelecek. Özellikle bu hafta sonu bilançosu iyi gelecek hisseleri analiz edip onlardan birer ikişer adetlik bir video yapmayı düşünüyoruz. Ee, yine bu şekilde paylaşımlarımız devam edecek. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Herkese iyi günler, bol kazançlar.